Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda 2024 yılında aramızdan ayrılan değerli oyuncularımızı anacağız. Onların hatıraları ve eserleri bizlerle yaşamaya devam edecek. Hadi gelin, bu değerli isimleri birlikte hatırlayalım. Ayla Algan. Ayla Algan, 1937 yılında İstanbul'da doğan, Türk tiyatro ve sinema dünyasının efsane isimlerinden biri. Erkek Hamlet olarak hafızalara kazındı, sahnedeki başarısıyla birçok ödüle layık görüldü. Sinema kariyerinde de unutulmaz izler bıraktı. 4 Ocak 2024'te geçirdiği beyin kanaması sonucu aramızdan ayrıldı. Sevda Ferdağ. Sevda Ferdağ, doğum adıyla Lütfiye Dumrul, 15 Ağustos 1942'de Balıkesir Edremit'te doğdu. Oyunculuğa 16 yaşında, o günden sonra filmiyle adım attı. Bir süre Almanya'da modellik yaptıktan sonra Türkiye'ye dönerek Yeşilçam'da kariyerine devam etti. 150'den fazla filmde rol aldı ve birçok ödül kazandı. Sevda Ferdağ, 17 Şubat 2024 tarihinde İstanbul Cihangir'deki evinde 81 yaşında hayatını kaybetti. 18 Şubat'ta Zincirlikuyu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Beşiktaş Kuruçeşme Mezarlığı'na defnedildi. Kayhan Yıldızoğlu. Kayhan Yıldızoğlu, 1933 yılında İstanbul'da doğdu ve hukuk fakültesini bırakarak oyunculuğa adım attı. 1966'da sinemaya başladı, 150'den fazla filmde rol aldı ve Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Yüce Majeste karakterini canlandırdı. 9 Mart 2024'te 90 yaşında İstanbul'da yaşlılığa bağlı nedenlerle hayatını kaybetti ve Feriköy Mezarlığı'na defnedildi. Ayten Gökçer, yaşta konservatuvar eğitimini tamamlayarak tiyatroya adım atmıştır. Sinemaya da başlamış, ancak çoğunlukla tiyatro sahnelerinde yer almıştır. Yedi Kocalı Hürmüz gibi önemli projelerde başrol oynamış ve pek çok ödül kazanmıştır. 1999 yılında Yılan Hikayesi dizisiyle televizyona geçti. Ayten Gökçer, 14 Mayıs 2024'te İstanbul'da inme sonucu 84 yaşında vefat etti ve cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Fatma Karanfil. Fatma Karanfil, 1968'de Ses Dergisi yarışmasında üçüncülük kazanarak sinemaya adım attı. Ardından Londra'da tekstil eğitimi aldı. Göğüs kanserini atlattıktan sonra 2001'de sahnelere döndü. Uzun bir süre kanser tedavisi gören sanatçı, 4 Haziran 2024'te 72 yaşında hayatını kaybetti ve 5 Haziran 2024'te Feriköy Mezarlığı'na defnedildi.
Murat Soydan. Murat Soydan, 2 Ekim 1940 tarihinde Lüleburgaz'da doğdu. 1966'da sinemaya adım attı ve 250'ye yakın filmde rol aldı. Zulüm filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülü kazandı. 11 Haziran 1924'te kalp krizi nedeniyle 83 yaşında hayatını kaybetti ve 13 Haziran 1924'te Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Yusuf Kenan Işık. Kenan Işık, 1947 doğumlu bir tiyatro sanatçısıydı. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın genel sanat yönetmenliğini yapmış, Kim Milyoner Olmak İster programıyla geniş tanınmıştı. 21 Mart 2014'te yere düşmesi sonucu komaya girdi. 21 Mart 2014 tarihinden itibaren hayatını komada sürdüren Kenan Işık, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede 29 Temmuz 2024 tarihinde 76 yaşında öldü. Cenazesi 2 gün sonra Ankara'ya getirilerek Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildi. Genco Erkal. Genco Erkal, tiyatroya küçük yaşlardan itibaren ilgi duydu ve 1957 yılında Genç Oyuncular Topluluğu'nun kurucularından biri oldu. Genco Erkal, Dostlar Tiyatrosu'nu kurarak politik tiyatroya öncülük etti, Bir Delinin Hatıra Defteri ile sahnede büyük çıkış yaptı ve At ile Faize Hücum da Altın Portakal kazandı. Genco Erkal, 31 Temmuz 1924 tarihinde 86 yaşında lösemiden vefat etti. Cenazesi 2 Ağustos 1924 tarihinde Teşvikiye Camii'nde kılınan namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Ahu Tuğba. Ahu Tuğba, İstanbul'da varlıklı bir ailenin tek çocuğu olarak doğdu. Eğitimini tamamladıktan sonra sinemaya adım attı. Hayat kadını ve uyuşturucu bağımlısı karakterlerle tanındı. 1987'de müzik albümü çıkardı. 1 Eylül 2024'te Miami'de 69 yaşında öldü ve cenazesi Türkiye'ye getirildikten sonra Teşvikiye Camii'nde defnedildi. Vural Çelik. Vural Çelik, genç yaşta tiyatroya ilgi duymaya başladı ve Levent Kırca Tiyatrosu'na katıldı. Avrupa Yakası'ndaki Kubilay karakteriyle tanındı. Son olarak 80'ler dizisinde Niyazi olarak rol aldı. 2024 yılında oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Ekim ayında evinde hayatını kaybetti ve cenazesi Kilyos Mezarlığı'na defnedildi. Tekin Temel. Tekin Temel, 24 Haziran 1968 tarihinde Manisa'nın Akhisar ilçesinde doğdu. 1996 yılında 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirdi. Tiyatroda kazandığı deneyimlerin ardından Çiçek Taksi, Aşk ve Günah, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi popüler dizilerde yer aldı. 56 yaşında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti.
Ankaralı Turgut. Ankaralı Turgut, Roman kökenli Türk şarkıcı, söz yazarı ve oyuncudur. Turgut, 2017'de KOAH nedeniyle tedavi gördü. Ardından, 2024'te kanser nedeniyle tedavi süreci başladı. 5 Kasım 2024'te durumu kritikleşti ve entübe edildi. Maddi zorluklar yaşarken, sevenleri yardım parası topladı, ancak bu paraların kendisine ulaşmadığı bildirildi. Ankaralı Turgut, 15 Aralık 2024'te 61 yaşında hayatını kaybetti ve cenazesi Ankara Ortaköy Mezarlığı'na defnedildi. Bahar Öztan. Bahar Öztan, doğum adıyla Ülkü Cerrahoğlu, 11 Ağustos 1962'de Hatay'da doğdu. 1977'den 1919'a kadar 60'a yakın film ve dizide rol alan ünlü oyuncu, şarkıcı ve modeldi. 21 Mart 2024'te, 61 yaşında, Bodrum'da kolon kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Cenazesi, 22 Mart 2024'te Şakir'in Camii'nden kaldırıldı ve Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Hikmet Taşdemir. Hikmet Taşdemir, 24 Kasım 1942'de Erzurum'da doğmuş, sert kabadayı rolleriyle tanınan bir Türk sinema oyuncusuydu. Kemal Sunal'ın başrolünde olduğu Korkusuz Korkak gibi filmlerle hafızalarda kaldı. 25 Ocak 2024'te Tekirdağ'da akciğer kanseri nedeniyle 61 yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi Silivri'de defnedildi. Gülşah Çomoğlu. Gülşah Çomoğlu, genç yaşta vefatıyla yürekleri burkan oyuncuydu. 30 Mayıs 1986 doğumlu olan Gülşah, kansere yenik düşerek hayatını kaybetti. Geride ise ona çok benzeyen, Pera isminde güzeller güzeli bir kızı kaldı. Özlem Akınözü. Özlem Akınözü, 13 Ekim 1964'te Ankara'da doğmuş, Türk sanat dünyasında tanınan bir oyuncu ve seslendirme sanatçısıydı. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu olan Akınözü, pek çok projede rol almış ve TRT, özel kanallar ile reklam filmlerinde seslendirme çalışmaları yapmıştır. Bir süredir kanserle mücadele eden Özlem Akınözü, hayatını kaybetmiştir. Kendisi, Akın Akınözü'nün annesidir. Hasan Yalnızoğlu. Hasan Yalnızoğlu, 20 Ekim 1974'te İstanbul'da doğan Türk dansçı, manken, oyuncu ve güreşçiydi. Sultans of the Dance ve Anadolu Ateşi gibi gruplarda baş dansçı olarak görev aldı. Survivor yarışmalarında yer aldı ve 2014'te kişisel gelişim kitabı yayımladı. 15 Ekim 2024'te pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Cenazesi 16 Ekim 2024'te İstanbul'da toprağa verildi.
Ahmet Uğurlu. Ahmet Uğurlu, 2 Ağustos 1952 tarihinde Konya'da doğmuş, tiyatro ve sinema oyuncusuydu. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olan Uğurlu, 29 Mayıs 1924 tarihinde kanser nedeniyle 71 yaşında İstanbul'da hayatını kaybetti. Cenazesi 31 Mayıs 1924 tarihinde Üsküdar Şakir'in Camii'de defnedildi. Tuncay Akça. Tuncay Akça, 6 Temmuz 1963'te Kastamonu'da doğan ve Hababam Sınıfı filmindeki Gülen Çocuk rolüyle tanınan bir oyuncudur. 1995 ile 2002 yıllarında Bizimkiler dizisinde Kapıcı Adem'i oynamış, 2004'te Hababam Sınıfı Merhaba filminde yer almıştır. Ayrıca siyasette de aktif olmuş, 17 Ağustos 2024'te kalp krizi sonucu hayatını kaybetmiştir. Ferdi Tayfur, 15 Kasım 1945'te Adana'da doğmuş, ünlü bir Türk şarkıcı ve bestecidir. 15 Aralık 1924'te hastaneye kaldırılmış, 2 Ocak 2025'te Antalya'da karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle vefat etmiştir. Cenazesi, Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınan namazın ardından Yeniköy Mezarlığı'na defnedilmiştir. Bu videoda, 2024 yılında kaybettiğimiz değerli oyuncularımızı andık. Onların sanat dünyasına kattıkları değerler ve bıraktıkları izler, bizler için her zaman unutulmaz olacak. Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.